Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine hız kesmeden maçımıza başlayacağız. Oyun analizi yapmayacağım. Şimdi burada E dört E beş. Normalde atı çıkıyorduk ama şurada mesela D dört sürsek ne olur? Aldı desek atı mı çıkıyorduk? Ee, bu sefer farklı oynayalım. Fianchetto'lu gelişelim. Adam direkt buraya saldırdı. Bunu koruyacağız. Bunu koruyacağız. Sonrasında da tamam, böyle geleceğiz. Ha, tamam, önce bunu böyle yapacağız. Vezir isteyeceğiz. Adam bunu alıp bunu almak istiyor. Tamam, bu piyon boşta değil mi? Adam bize bir taktik yapıyor ama anlamadım. Ya basitçe bunu korusak ne olur? Bu boşta. Şöyle yapayım. Ya da bu piyonu alayım ben ya. Piyon yapımızı bozuyor ama biz de piyon almış oluyoruz. Ben bunu alırsam diyelim ki mesela böyle geldi. Bunu istedi. O zaman böyle açarız. Bunu alıyor değil mi? Olmuyor. Bu da boşta. O zaman da böyle gelir mi? Ya bu boştaki piyonu almak mantıklı mı? Zehirli piyon mu? Onu görmeye çalışıyorum. Yo, hem bunu istiyorum. Eğer böyle kaçarsa da bu var. Bunu al ya. Bedava piyon.
Alırsa da alıyoruz. Hmm. Tam böyle al. Yok böyle alamıyoruz, dur. Şöyle geri kaçalım ya biz. Abi bunu koru. Yok bunu koruma. Bunu korusak. Bunu alıyor. En son bu gidiyor. Tamam bunu geri dönelim ya. Tamam böyle geri dönelim böyle. Şimdi bunu vuracak. Tamam böyle alacağım. Böyle. Tamam rokumu attım. Geldim vurmak istiyorum. Hmm, hmm. Süreceğiz abi, yapacak bir şey yok. Bunu da bu tarafa açacağız. Tamam. Ee, evvela şu kaleye gel abi ya. Açık hatta gelelim biz. Şimdi ver kaleyi. Ver bu piyonu. Tamam bunu al şimdi. Mat istiyorum abi. Ver bunu. Burada da piyon kazanmış olmam lazım. Ee, bu fili başka türlü koruyamıyor. Evet tamam, burada da kazandık piyonumuzu. Geldim. Ee, şimdi şimdik şimdik.
Abi buna bağlayalım ya biz bunu. Buraya geliyor. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Arka sıra matlarımızdan da kaçınmak için ee, şöyle gelsem. Bu atı buna bağlamış olduk. Aynı zamanda bu arka, arkayı da istiyoruz. Aynı zamanda şimdi böyle bir şeyleri daha istiyoruz. Ver bunu, ver bunu. Böyle gelemez. Açarak şah var. Hmm. Ver atı. Atı tutarsa ver burayı. Ya da bir şah çekerim. Ya da vururum. Arka sıra matı var bu arada yani. Tamam, bir çek. Bir çek daha. Ver bu piyonu da. Çok iyi kaldık lan. Yani arka sıra mat istiyor, tamam mı? Ben sana söyleyeyim. Önce biz şöyle yapalım. Sonra buralara da vuracağım. Tamam. Ver bunu. Tamam, burada bir şey yok. Tamam, çok güzel. Ee, şimdi böyle böyle.
Tamam, çek abi. Bunları kim tutacak? Gel. Ee, gel abi. Tamam. Yürü abi. Yani bir yerden bir yere tutamıyorsun da. Gidiyor. Patlatacağım mı? Patlat. Şimdi buraya mı geleceksin? Kaybettin, kaybettin. Yapacak bir şey yok. Yani çok üstün kaldık. Neden öyle oldu anlamadım. Hızlı oyun ama güzel oyun. bin altı yüz dörde çıktık. yüzde seksen dokuz oynamışız. İki tane çok iyi hamlemiz var. Size şurayı göstereyim. Ee, yüzde seksen dokuz oynamışız. İki tane çok iyi hamlemiz var. iki bin iki yüz elli ikide puanımız. Şöyle tekrar ortalayayım. İncelemeyi başlatalım. Zaten başlangıçtan çok üstün çıkmış. O veziri hmm, bu hatalıymış zaten. Vezir hatalı. Burada atı çıkmak yerine vezir de çıkabilirmişiz. Bu çok iyi hamle. Bu da güzel. Burada bu varmış bak. Şimdi atı mesela dürtecek diyelim mesela. Dürsün abi atı. Mesela bununla dürsün mü? Dürsün abi. Buradaki hamlemiz fil geliyor. Ee, önce fil geliyor. Ondan sonra burayı da patlatıyoruz. Hiç çek. Burada böyle. Şimdi böyle geldi. Biz de boştaki kaleyi alalım mı? Yok, önce bu diyor. E tamam, buna bu var. E buna bu da var ya. Vezir gitti. File aldı. Ha, file vurdu artık. Ha dur, önce şu varmış. Buna vurdu. Bir çek. Ee, Allah Allah. Ha, oradan zaten atı kaybedecekti. Tempo ile gitti. Buradan böyle oynayınca zaten şu an vezir öndeyiz ama sanki biz daha mı iyi oynadık? Dur bakayım. At geldi. Buradan bir şah. Ee, bunu aldı. Tık. Fili çıktık. Kaçırılan hamle buymuş.
Bu çok iyi hamle. Burada da piyon aldık. Artık çok üstünüz. Burada bir hava deliği. Zaten burası artık. Mesela burada burada böyle oynamak varmış. Ama işte böyle oynayınca at buraya geliyor. Burayı kontrol ediyor. Değil mi? At böyle geliyor. Burayı kontrol ediyor. Bu da mesela böyle geliyor. Bilmiyorum ya, bu da olur ya. Zaten patlatmak zorunda kaldı. Burası da kazanç. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip Oo.
O bedava atı ele geçirdiniz.
Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.